Empresyonizm on dokuzuncu yüzyılın sonunda Fransa'da ortaya çıkan ve daha sonra diğer ülkelere yayılan bir sanat akımıdır. Bu akım resim sanatında gerçek bir devrim olarak nitelendirilmiştir. Empresyonizm bir izlenimin uyardığı duyumların duyulduğu biçimde üretildiği bir resim yöntemi olarak tanımlanır. Empresyonist sanatçılar genellikle bilinen kurallara aldırmaksızın kendi kişisel izlenimlerine göre nesneleri resmetmeyi amaçlamışlardır. Empresyonistler tek tek fırça vuruşlarıyla ve saf prizmatik renkleri kullanarak açık havada resim yapmışlardır. Amaçları ışığın değişen etkilerini yakalamak ve bunu canlılıkla, doğaya yakınlıkla ve yoğunlukla yansıtmaktır. Empresyonist ressamlar kendilerinden önceki bazı ressamlardan etkilenmişlerdir. Bu ressamlar arasında Venedikli Rönesans ressamları, İspanyol ressamlar El Greco, Velázquez ve Goya sayılabilir. Bu ressamlar gibi gerçeği olduğu gibi yansıtmaya çalışmışlardır. Empresyonist ressamlar özellikle tamamlayıcı renkler ve ışık gölge değerlerini kullanmaları bakımından Venedikli Rönesans ressamlarıyla benzerlik göstermektedirler. İspanyol ressamlardan El Greco, Velázquez ve Goya da empresyonist ressamları etkilemişlerdir. İspanyol ressamların eserleri İspanyol empresyonizmi olarak da adlandırılmaktadırlar. İspanyol empresyonizminin en önemli özelliği anı yakalamak ve fırça darbeleri arasında boşluklar bırakmaktır. Empresyonist ressamlar bu teknikleri İspanyol ressamlardan öğrenmişlerdir. Empresyonist ressamlar akademilerin katı kurallarına ve klasik konulara karşı çıkarak doğayı anlık ışık ve renk etkileriyle hızlı ve kısa fırça darbeleriyle resmetmeyi tercih ettiler. Bu yaklaşım o dönemde hakim olan akademik anlayışa göre tamamlanmamış ve beceriksizce olarak görüldü. Ayrıca mitolojik veya tarihi olaylar yerine günlük yaşamdan sahneleri konu almaları da eleştiri konusu oldu. Akademik çevreler tarafından dışlanan empresyonistler kendi sergilerini düzenlemek zorunda kaldılar. bin sekiz yüz yetmiş dört seksen altı yılları arasında sekiz bağımsız sergi açtılar. İlk sergi empresyonistler teriminin doğmasına neden oldu ve büyük tepkiyle karşılandı. Ancak sonraki sergilerde farklı sanatçıları davet ederek ve yeni eserler sunarak akımlarını geliştirmeye ve genişletmeye çalıştılar. Empresyonizm bin sekiz yüz doksanlardan itibaren Fransa ve dünya genelinde giderek daha fazla kabul görmeye başladı. Sanat eleştirmenleri ve tarihçileri empresyonistlerin sanata getirdiği yenilikleri ve özgünlüğü takdir etmeye başladılar. Eserleri müzelerde ve galerilerde sergilenmeye başladı ve koleksiyonerler tarafından büyük ilgi gördü.
Empresyonizm sadece Fransa'da değil tüm dünyada sanat anlayışını değiştiren bir akım oldu. Bugün empresyonist eserler dünyanın en ünlü ve değerli sanat eserleri arasında yer almaktadır. Claude Monet, Pierre-Auguste Renoir, Edgar Degas, Camille Pissarro gibi ressamların eserleri sanatseverlere ilham vermeye devam etmekte. Şimdi de gelin birlikte birkaç empresyonist ressamın eserlerini inceleyelim. Claude Monet'in Şemsiyeli Kadın tablosu, empresyonizm akımının en tanınmış ve saygı duyulan eserlerinden biridir. Bu tablo Monet'in eşi Camille ve oğulları Jean'ı Argenteuil'de yaşadıkları dönemde rüzgarlı bir yaz gününde gezinirken betimler. Tabloda Monet'in hafif, kendiliğinden fırça darbeleri, renk sıçramaları yaratır. Bayan Monet'in rüzgarda uçuşan duvağı ve beyaz elbisesi, hareketli çayır otları ve şemsiyesinin yeşil alt kısmı canlı renklerle resmedilmişlerdir. Bayan Monet güçlü bir yukarı doğru perspektifle masmavi gökyüzündeki kabarık beyaz bulutlara karşı resmedilmiştir. Monet'in yedi yaşındaki oğlu Jean ise daha uzakta yerdeki bir tümseyin arkasına yerleştirilmiş ve sadece belden yukarısı görülebilir şekilde resmedilerek derinlik hissi yaratılmıştır. Eser gündelik bir aile sahnesini betimleyen bir tür resmidir. Resmi bir portre değildir. Tablo açık havada ve hızlı bir şekilde muhtemelen birkaç saatlik tek bir sürede boyanmıştır. Bu empresyonist ressamların en plein air olarak da adlandırdıkları, yani açık havada resim yapma tekniğinin bir örneğidir. Empresyonistler doğayı ve günlük yaşamı açık havada resmetmeyi tercih etmişlerdir. Bu akımda ressamlar genellikle kısa ve kalın fırça darbeleri kullanmışlardır. Bu sayede nesnelerin anlık görüntülerini yakalamayı amaçlamışlardır. Şimdi de Pierre-Auguste Renoir'ın bir eseri olan Bal du Moulin de la Galette'a bakalım. Bu tablo izlenimcilik akımının en ünlü başyapıtlarından biridir ve günümüzde Paris'teki d'Orsay Müzesi'nde sergilenmektedir. Tablo Paris'in Montmartre semtindeki Moulin de la Galette'ta tipik bir pazar öğleden sonrasını tasvir eder. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında işçi sınıfından Parisliler şık giysiler içinde dans etmek, içmek, yemek yemek için buraya gelirlerdi. Bu canlı sahne Renoir'ın gerçek hayatı yakalama konusundaki ustalığını ve izlenimciliğin temel özelliklerini gözler önüne serer. Bal du Moulin de la Galette izlenimci bir anlık görüntü niteliğindedir. Renoir kalabalığın enerjisini ve hareketini yakalamak için hızlı ve akıcı fırça darbeleri kullanmıştır. Tabloda güneş ışığı ve gölgelerin dansı ustalıkla resmedilmiştir. Yapraklar arasında süzülen ışık dans eden çiftlerin üzerinde parıldar ve sahneye canlılık katar. Renoir renkleri ustaca kullanarak tabloya sıcaklık ve derinlik kazandırmıştır. Özellikle de tablodaki ışık oyunları izlenimciliğin karakteristik özelliklerinden biri olan doğal ışığı yakalama çabasını yansıtır.
Tablonun kompozisyonu izleyicinin gözünü tablonun merkezine doğru yönlendirir. Dans eden çiftler tablonun odak noktasını oluştururken arka plandaki diğer figürler ve detaylar da sahnenin canlılığını arttırır. Renoir farklı sosyal sınıflardan insanları bir araya getirerek tabloya toplumsal bir boyut kazandırmıştır. Resimdeki figürler arasında Renoir'ın arkadaşları, sanatçılar ve modeller yer alır. Bu kişilerin kimlikleri tabloya kişisel bir dokunuş katar ve Renoir'ın sosyal çevresine dair ipuçları sunar. Bal du Moulin de la Galette bin sekiz yüz yetmiş dokuz bin sekiz yüz doksan dört yılları arasında Fransız ressam Gustave Caillebotte'un koleksiyonunda yer aldı. Caillebotte'un ölümünden sonra tablo Fransız Cumhuriyeti'ne miras kaldı ve bin sekiz yüz doksan altı bin dokuz yüz yirmi altı yılları arasında Lüksemburg Müzesi'nde sergilendi. bin dokuz yüz yirmi dokuzdan itibaren Louvre Müzesi'nde yer alan tablo bin dokuz yüz seksen altı yılında d'Orsay Müzesi'ne taşındı. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımızı takip edip bize destek olmak için sanat kafası nokta com adresinden mağazamızdaki ürünlere göz atabilirsiniz. Başka bir sanat videosunda tekrar görüşmek üzere.